Bedia Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Elhamdülillah iyiyiz.
Siz Ödemiş'e mi yerleştiniz?
Evet, Ödemiş Birgi var. Yakın.
Birgi'yi duyuyorum, evet.
Ha, Birgi çok güzel, tarihi yer. Selçuklular devrinden kalma. Orada benim bir evim vardı. Pandemi kopunca gidip oraya yerleştim.
Oh ne güzel. Ben de Ayvalık'ta yaşıyorum. Yakınız aslında.
Öyle mi?
Evet.
Tabii canım, Ayvalık da güzel.
Fena değil. <laughs> Bak şimdi böyle dedim diye Ayvalık'ta sokakta dayak yermişim.
<laughs> Ayvalık.
Şimdi biz Google bilgileriyle sizin hayatınızın ufak bir belgeselini yaptık.
Hı hı.
Lütfen yanlış olan yerlerde durdurun. Burası yanlış, bunun doğrusu böyle diye bize anlatın.
Tamam, tamam.
Ya da evet bunu böyle yaptım ama bir sorun bakalım ne yaptım, size hesap mı vereceğim diye bize anlatın. Buyurunuz, iyi seyirler.
İnşallah.
1950'li yılların sonunda İzmir'deyiz. Selçuk Karpuz Festivali'nde sahneye çıkan genç kız, yaşından beklenmeyecek bir hünerle dönemin popüler türkülerini okumaktadır. Festivale gelen coşkulu namelerle eğlenen halkın keyfi yerindedir. O esnada seyirciler arasından iri yarı bir adam elinde kocaman bir karpuzla sahneye dalar ve ağır adımlarla şarkıcının yanına gelip elindeki karpuzu yere koyar. Parmağını şarkıcıya doğru uzatır ve "ormancı" diyerek sahneden iner. Genç şarkıcı paniğe kapılsa da çaktırmamaya çalışarak türkülerini söylemeye devam eder. O dönem TRT repertuarına girmemiş türküleri sahnede söylemek yasaktır ve Ormancı türküsü de henüz o onaylanmış listeye girememiştir.
Ormancı Türküsü yeni çıkmıştı. Radyoda onları okumak yasak, piyasada çıkan parçaları. Biz öğrenmedik, bilmiyorum.
Ha. Ormancıyı bilmiyorsunuz.
Ha, çıktık, ormancıyı bilmiyoruz. Ormancı karpuzu koydu, ormancıyı istiyor. Duymamazlığa geldim. İşte malum sahne hareketi okudu okudu. Sonra doğru anladı benim okumayacağımı. Geldi, ormancıyı okumadın dedi. Aldı karpuzu gitti. Hala aklımda o karpuz. Kim bilir nasıl tatlıydı.
<laughs> Buyurun.
Üstelik genç şarkıcı adını duymuş olsa da türküyü bilmemektedir. Konserin sonunu tehditkar bakışlar altında getiren şarkıcı tam sahneden inecektir ki adamın ağır adımlarla yanına geldiğini görür. Korkusunu gizlemeye çalışarak bekler. Adam ağır adımlarla sahneye gelir, karpuzunu alır ve gider.
İşte o gün ormancıyı söylemediği için koca bir karpuzdan olan o genç şarkıcı daha sonra aynı türküyle sadece para ya da şöhret değil, tüm Türkiye'nin gönlünü kazanacak olan Bedia Akartürk'tür.
Ha bir dakika. 4 Şubat. Sonra o türküyle mi çok ünlü o?
Yok canım.
Değil mi? Öyle değil.
Ya, alakası yok. Yumurtanın kulpuyla oldu.
Değil mi? Yumurtanın kulbu yok, gözlerimde uyku yok.
Kulpu yok, gözlerimde uyku yok. Sür gemici gemiye, hiç kimseden korkum yok dedim, çıktım meydana.
Vay. Peki o adamın kim olduğunu sonra buldunuz mu Bedia Hanım?
Ne?
Bu karpuzu getiren adam kim olduğu bilinmiyor.
Hayır, hayır. Bilmiyorum.
Bilmiyorsunuz. Adam aldı karpuzu bayağı gitti.
De.
Ben de sandım ki eşiniz falan, hani oraya tanıştınız.
Yok hayır, eşim sonra.
Ha, hikaye öyle gelince dedim herhalde öyle.
Yok yok, daha çocuktum o zaman canım.
Buyurun.
4 Şubat 1941'de İzmir'in Ödemiş ilçesinde dünyaya gelir Bedia. Ailesinin tek çocuğudur. El bebek gül bebek büyütülür. Ödemiş Musiki Cemiyeti üyesi olan babası Yörük Türklerindendir ve kökenleri Konya'ya dayanır. Bu yüzden kendisini Konyalı da hissettiğini söyleyen Akartürk, doğup büyüdüğü Ödemiş'e de başka bir tutkuyla bağlıdır. Annesi mükemmel ut çalar. Kadınların bir araya gelip eğlendiği gecelerin,
Aa, öyle mi? Öyle mi?
Ödemiş hiç utu bilmezmiş. İşte bir oradan birisi geliyor, misafirlikte buluşuyorlar İzmir'de. Annem onları ut çalıveriyor yani eğlensinler diye. Ödemişlik adam diyor ki ben seni Ödemiş'e götüreceğim diyor düğüne. O zaman kadın erkek ayrı düğün yapıyor. Yani kadınlar ayrı, erkekler ayrı. Ay gider miyim gitmez miyim bilmem. Orada da babam şeymiş, ihtiyat askerliğine gitmiş. Hani ihtiyat askerliğini aldılar ya. O öyle gitmiş. Bu sefer demiş ki ille götüreceğim. O evin misafir, benim adımı koyan kadın Ayşe Hanım. Beraberce gitmişler Ödemiş'e. Bakmışlar ki kadın düğünü. Ulu çalınca bütün kadınlar başına utta çalan bir kadın görülmüş şey değil o devirde.
Üşüşmüş.
Tabii çok hayretlerine gitmiş ve annem bütün düğünlere o ara hep düğünlere gitmiş.
Ut çalarak.
Ut çalmış.
Yani sizin aslında musikiyle yakınlığınız annenizden ve babanızdan.
Evet, evet tabii annemden babamdan tabii.
Evde hep...
İkisinin de sesi güzel. Akşam oldu mu hemen cümbüşler, otlar alınır, şarkılar, türküler başlar.
Ne iş yapardı babanız?
İnşaat ustasıydı.
Ha, ama sesi iyiydi.
Sesi çok güzeldi. Annemin de sesi güzeldi.
E tabii.
Genetik oluyor.
Heh, ben diyecektim hem annenin hem babanın sesi güzel olunca.
İki sesi güzel olunca genetik oluyor. Allah'a çok şükür. Allah bozmasın.
Amin. Buyurun.
Allah bozmasın.
kadınların bir araya gelip eğlendiği gecelerin, düğünlerin aranan ismidir.
Babasının ve annesinin Türk halk müziğine, musikiye düşkünlüğü sayesinde hem yöreye has hem de Anadolu'ya ait eserlerin dinlendiği ve geleneklerin layıkıyla yaşatıldığı bir evde büyür Bedia. Belki de bu yüzden büyüdüğünde ne yapacağı daha küçük yaşlarından bellidir. Babası gibi Ödemiş Musiki Cemiyeti'ne devam eder ve sahneye ilk kez 5 yaşındayken çıkar. Türküleri öyle çok sever ki gözü müzikten başka bir şey görmez. Müzik eğitimi almak ve sahneye çıkmak için büyümeyi beklemeye tahammülü yoktur. TRT İzmir Radyosu'nun sınavına girmek için yaşını büyütür ve henüz 13 yaşındayken ses sanatçısı olarak göreve başlar.
Pardon. Bedia Hanım, annenize kim öğretmiş ut çalmayı?
Annem değil, o da yanlış söylenmiş. 14 yaşındaydım.
Girdiğinizde.
Geldim, mahkemeyle yaşımı büyüttük. Hatta hakimle bir tartışma oldu. Nüfus memuruna soruyorlar, ne yapıyorsunuz? O arada kızları evlendiriyorlardı yaşı büyütüp de. Hani evlendirmek istemiyorlar. Niçin büyütülüyor bu? Bize not yaptık hani evlenmeyi düşünmesin hakim diye. Ses imtihanlarına gireceğinden mahkemenin uzamaması rica olunur.
Ha.
Böyle bir hakim bir dudağı yerde bir böyle kürkü de giymiş şeyi.
Cübbesini giymiş.
Cübbeyi giymiş, kırmızı yakası böyle. Böyle bir adam, kocaman. Ben de küçücüğüm orada, ödüm koptu adamı görünce zaten. <laughs> Bak neden büyütüyorlar bu kızın yaşını, ne gereği var? Nüfus memuru söylüyor. O zaman hakim baktı, notu okudu. Bir de bana bak, bir şey benzetmedi. Ses kraliçesi olacakmış dedi.
İyi size şarkı söyletmedi orada Bedia Hanım.
<laughs> Nasıl orada o zaman çok sıkı yani, laubalilik yok, hiçbir şey yok.
Değil mi? Tabii doğru. Buyurun.
İşte başta anlattığımız yaşarken gerilimli, bugün anlatırken hayli eğlenceli karpuz hikayesi de başına İzmir Radyosu'nda çalıştığı o gençlik dönemlerinde gelir. Hayatı boyunca her karpuz gördüğünde o güne dönecek, sahneye çıktığı ilk yıllarda başına gelen bu olayı anımsayacaktır. İzmir Radyosu'ndaki yılları kendine has güçlü yorumunun tüm Türkiye tarafından fark edildiği dönem olur. O dönem özellikle Yumurtanın Kulbu Yok adlı türküyle tanınan Akartürk, ülkenin dört bir köşesinden hayranlar edinir. İzmir'deki 9 yılın ardından Ankara'ya giden Akartürk, hayatının büyük bir kısmını başkentte geçirecektir. Hatta Ankara Radyosu'ndan emekli olacaktır. 1960 yılında henüz 19 yaşındayken 2007 senesinde aramızdan ayrılan merhum Atilla Seller'le evlenir Akartürk ama soyadını değiştirmemek konusunda ısrarcıdır.
Pardon.
Bunda hem bu şekilde tanınma.
Evet.
Bedia Hanım o dönemde feminist bir yaklaşımmış yani.
Evet.
Hiç değiştirmediniz.
Değiştirmedim. Babamın soyadı.
Ama nüfus da değişti.
Nüfusta hayır, aynı. İlave oldu. Seller kocamın soyadı. Seller ilave oldu. Bedia Akartürk Seller.
Ama o zaman öyle bir yasa yoktu.
Nasıl?
Yani sizin muhtemelen sizin evlendiğiniz dönemde öyle bir yasa yoktu. O yasa sonradan çıktı.
Evet. Aldık işte sonradan. Ben ismimi değiştirmedim evvela. Sonra ilave etti eşim.
Ha. Vallahi bravo, tebrik ederim.
Öyle ismimizi kolay kolay öyle vermeyiz.
<laughs> Herhalde diyorsunuz.
Güzel bir isim soyad. Akartürk.
Evet.
Güzel bir soyadı. Akartürk. Harcanmaz yani.
Doğru söylüyorsunuz.
Harcanmaz.
Buyurunuz.
Bunda hem bu şekilde tanınmasının etkisi vardır, hem de ailesinin tek çocuğu olduğu için soyadını yaşatmak istiyordur. Atilla Bey'le sahneye çıktığı bir çay bahçesinde tanışan Akartürk, daha sonra vereceği bir röportajda Atilla Bey'in desteği olmasaydı bu kadar başarılı olamayacağını söyler. Eşinin çok kıskanç olmadığını, mesleğine olan aşkını anladığını anlatan Akartürk, sadece ilk 10 yıl bana çizgili çorap giydirdi der.
Ne demek o çizgili çorap giymek?
Şimdi hep terlikle falan ayakkabıyla çıkıyorlar ya. Çizgili çoraplar vardı. Arkadan çizgisi var. Naylon.
Evet.
Ha. O çizgili çorap olmazsa düz çoraptan giyip giymediği belli değil çorap. Ama çizgili olunca ha çorap var ayağında deniyor.
Ha.
Çizgili çorap giydik hep.
Ha, eşiniz öyle isterdi.
Ha, öyle isterdim.
Niye acaba? Çorapsız zannetmesinler diye.
Çorapsız sevmiyor herhalde, çıplak geziyor diye. Sıcakta mıcakta o çizgili çorabı giydik biz.
İlginçmiş.
Hele imtihana giriyordum. İmtihan oldu işte, Sarı Sözen falan geldi hepsi. Gene giydim ben siyah çizgili <laughs> çorabı. Beyaz da etek giydim. <laughs> Böyle işte.
İlginçmiş.
Oluyor.
Buyurun.
Evet.
Sahne dünyasında çok sık rastlanmayacak türden güzel bir evliliği olan çiftin mutluluğuna birkaç yıl sonra bir mutluluk daha eklenir ve Nihan Yıldız ismini verdikleri bir kızları olur. Atilla Bey'in önceki evliliğinden 3 çocuğu daha vardır. Böylece 4 çocuğun sorumluluğunu alırlar genç yaşta. Zaman zaman da zorlanırlar bu durum nedeniyle. Üvey kızlarından biri olan Funda ise sanatçıyı epey üzer. Akartürk soyadını kullanarak gazinolarda dansözlük yapar. Bedia Akartürk'ün çevresine de kendisini onun biyolojik kızı olarak tanıtır. Bu dönemde evliliği iyi gidiyordur gitmesine ama bu yaşam tarzı gazino patronlarının hoşuna gitmez. Akartürk'e hiçbir gazinodan teklif gelmiyordur. Daha sonra vereceği bir röportajda bu durumu, evli olduğum için beni gazinoya çıkartmıyorlardı. O dönem diğer sanatçılar gibi ben de çok para kazanabilirdim ama olmadı. Zaten çok vaktim de yoktu diyerek anlatacaktır.
Bedia Hanım, siz gazinoya çıktınız siz.
Çıktım hocam. Tabii tabii çıktım. Caddebostan'da çıktım.
Luna Park'ta da hatırlıyorum.
Luna Park'ta devamlı çıktım.
İlk zamanlar gelmiyordu teklif. Sonra gelmeye başladı. Öyle mi oldu?
Tabii tabii. Tabii ilk zamanda değil canım. Sonradan, daha sonradan da bazı şeyler oldu. Nasıl bozuldu ortam biraz?
O zaman evlileri almadılar. Ortam bozulunca. Baştan hep gittik. Luna Park'ta aralıksız çalıştık Neşe Karaböcek'le.
Ben hatırlıyorum çünkü.
Evet canım.
Gazete ilanlarını hatırlıyorum.
Tabii ödül aldım ya. Altın plağı orada aldım. Neşe Karaböcek'le aynı kadrodaydık.
Döner sahneydi değil mi o Luna Park? Dönüyordu böyle sahnesi.
Evet, döner sahneyi.
Ne gereksiz şeyler kalıyor benim aklımda.
Şeyde de çok döner sahne Zeki Müren kullandı. Fuarda.
İzmir'de.
Beraberdik. Fuarda 3 sene onunla beraber çalıştım. Devamlı. İstanbul'da da çalıştım.
Sizi istiyordu demek ki.
Şakıl'da tabii.
Buyurun.
Onun gözü hiçbir zaman parada pulda olmaz zaten. Onun tek derdi seyircisiyle buluşmak ve türküleri yaşatmaktır. İlk plağı Zühtü'yü 1978'de yayımlar. Müzik dünyasında büyük yankı uyandıran Zühtü, ona da ödüller kazandırır. İlk altın plağını alır mesela. Kariyeri boyunca tek ödülü bu olmaz elbette. 68 yıllık sanat yaşamında altın kaşıktan altın bağlamaya, altın taça, sayısız unvana layık görülecektir. Turneyle kazanır hayatını. TRT Radyosu'ndan izinli olduğu 3 ayın birinde İzmir Fuarı'nda çıkarken kalan 2 ayda da turne yapar. Böylece bütün konserlerini 3 aya sığdırır. Ama bu yoğun programdan bir kez bile şikayet etmez. Konser bitiminde seyircilerine tek tek fotoğraf imzalaması ve onlarla sohbet etmesiyle de bilinir. Sahnede çok yoğun duygular yaşıyoruz, yoruluyoruz. Elbette ben de gidip kulisime dinlenmek isterim ama dışarıda bekleyen insanlar varken yapamıyorum. Allah'tan şimdi cep telefonları çıktı da hemen fotoğraf çekilebiliyoruz. Eskiden yanımda tomar tomar fotoğraf taşır, hepsini tek tek imzalardım, der. Plakların sayısı sorulduğunda kasalar dolusu diye ifade eder. Türk halk müziğinin en çalışkan ve verimli isimlerindendir. Zühtü, Su Gelir Güldür Güldür, Nar Tanesi, Ormancı, Gayrı Dayanamam Ben Bu Hasrete gibi unutulmaz türküleri hafızalara kazıyan Akartürk, başarısını Türkiye sınırlarının dışına çıkarır. Türk halk müziği söyleyen sanatçılar arasında Paris Olimpiya sahnesine çıkan ilk kişi olur.
Vay, öyle mi? Pardon. Dokan.
Turneye gittik. Sevim Çaylı'nın eski kocası şimdi öldü, rahmetli oldu. Yılmaz. O bizi turne yaptı. Almanya turnesi. Olimpiyada boş gün varmış, o hemen almış. O da çok enteresan yani. Denk gelmez kolay kolay. Ondan sonra girdik olimpiyada ve çok güzel bir konser oldu. Neon lamba var orada yanıyor. Devamlı sana deniyor. Katılan sanatçıların ismi geçiyor.
Silmeyin, evet.
Orada benim de ismim var.
Ha, gidince bakayım. Buyurun.
Londra'da bir mekanda ise 4 yıl çalışır. Burada Müzeyyen Senar'la birlikte sahneye çıkma şansı yakalar. Üçü Zeki Müren'le beraber olmak üzere İzmir Fuarı'nda tam 17 yıl aralıksız sahneye çıkar.
Oo!
17 yıl fuara girdim ben.
Fuar onun
17 yıl.
17.
Huu, rekor.
Rekor tabii, benden başka yok. Rekoru kıran. Yani 17 yıl giren yok.
17 yıl çok zaman. 17 arka arkaya hiç ara vermeden.
Evet, evet, evet.
Maşallah. Hep Zeki Bey'le mi?
Hayır canım. 3 sene Zeki Bey'le. Sonra bir sürü kadrolar oldu. Bir sürü.
Muazzez Abacılar, Emel Sayınlar, Neşe Karaböcek, Bülent Hanım.
Bülent. Çok.
Buyurun.
Fuar onun için hayatının en önemli sahnesi ve en unutulmaz anların yaşandığı yerdir. Sanat hayatına sayısız albümün yanı sıra 6 sinema filmi sığdırır. 1976 yapımı, başrolü Eşref Kolçak ve Salih Kırmızı'yla paylaştığı filmin adı da Bedia'dır. Bozlakların ustası lakabıyla anılan Akartürk hakkında onun hayat hikayesini anlatan Tolgahan Vurgun imzalı Turnanın Türküsü adlı bir kitap yayımlanır. Bu ismi seçmesinin sebebi turnanın Anadolu'da kutsal bilinmesidir. Saflığın, mutluluğun ve bereketin sembolü olan bu kuşlar aynı zamanda sabrı, gururu ve özgürlüğü temsil eder. Akartürk ayrıca yaşarken müzesi açılan ilk türkücü olarak da tanınır. Memleketi Ödemiş'te açılan Bedia Akartürk Müzesi'nde ona ait eşyalar, plaklar, sahne kostümleri, her biri el yapımı bebekler ve çeşit çeşit tahta kaşık vardır. Zaten tahta kaşık kendisiyle özdeşleşmiştir. O kadar ki Konya Bülbülü çıktığında albümü alana yanında 2 adet de tahta kaşık verilir.
Pardon. Sizin bir bebek koleksiyonunuz yok muydu?
Var. İşte orada müzeye koydum.
Var değil mi? Ha.
26 yöre yaptım. 26 yörenin giysilerini giydirdim bebeklere. Sıraladım.
Kaç tane çok bebeğiniz vardı? Öyle hatırlıyorum ben.
Yok, 26 yöre.
Ha. Siz mi yaptınız o bebekleri?
Ben yaptım. Bebekler hazır da giyimleri, yöre kıyafetlerini giydirdim.
Hmm. Anladım. Buyurun.
Akartürk'ün en kendine has olduğu konulardan biri de sahne kostümleridir. Hem renkleri hem modelleri diğer halk müziği sanatçılarından farklıdır. Morlar, pembeler, yeşiller, turuncular giyer. Kulaklarına ve eteklerine üzüm salkımları takar. Bunların çoğunu da kendisi tasarlar. Kendisini canlı dinleyenlerin en hayretle ve hayranlıkla söyledikleri şeylerden biri de bu kadar minik bir kadından bu büyük ses nasıl çıkıyordur? Bununla ilgili olarak Sezen Aksu'yla da eğlenceli bir anısı vardır. Havaalanında karşılaştıkları bir gün Akartürk, "Sezen" diye bağırır. Minyonluğuyla bilinen Aksu, kendisini çağıran sesi bulmak için başını kaldırır, yukarı bakar. Ancak bulamaz. Zira çağıran ses kendisinden aşağıdadır. Aksu kahkahalarla birine tepeden bakabilmenin lüksünü bana yaşatan tek insansın der. 81 yaşında olmasına rağmen hem güzelliğinden hem sahne performansından bir şey kaybetmeyen Akartürk, bunu sağlıklı beslenmesine ve sesine çok dikkat etmesine bağlar. Mümkün olduğu kadar ekmek, börek ve makarna yemez. Şekeri ağzına sürmez. Yalnızca ara sıra pilav yer.
Bir gün çok yerse ertesi gün aç kalarak dengeyi korur. Gençlere ne öğütlediği sorulduğunda çok çalışsınlar ve tabii ki iyimser ve sabırlı olsunlar. Sabırlı olurlarsa iyilik gelir der. Onun gençliği bütün gün dört duvar arasında türkü çalışmakla geçmiştir. Bir türküyü günlerce, hatta aylarca çalışmadan radyoda okumaz, sahnede söylemez. Mehmet Kasabalı, Nurettin Ulueren, Rıza Karhan gibi hocalarından öyle öğrenmiş, öğrendiği usulü hiç değiştirmemiştir. Akartürk, çalışkan, iyimser ve sabırlı olduğu kadar şanslıdır da. Torununun çocuğunu görmek gibi az insana nasip olacak.
Maşallah. Aa.
Torunumun çocuğunu gördüm ya. Bendeler hepsi.
Ödemişler.
Hı hı. Kızım da tabii.
Aynı evde. Aynı evde.
Kızım da, torunum da
Eşi, torunu.
bıraktılar eşlerini.
Ha öyle mi?
Bedia var ya işte. <laughs> Ama çok tatlılar.
Hepsi hep beraber büyük aile yaşıyorsunuz yani.
Evet, iki katlı o şey, Birgi'deki ev. Alt katta onlar oturuyor, üst katta ben oturuyorum ama beraberiz hep. Yiyoruz, içiyoruz beraberce.
Ne güzel.
Mutluyuz ya tabii.
Ne güzel.
Ailenin bir arada olması çok güzel bir şey.
Bence de. Buyurunuz.
Torunu Bade'nin Erk adını verdiği bebeği 2011'de gelir dünyaya. Anadolu ezgilerini 7'den 70'e sevdiren, kendine has yorumuyla hala sahneye çıkmaya ve enerjisiyle dinleyicisini büyülemeye devam eden Akartürk, dileriz daha uzun yıllar türküleri nice kuşağa tanıtmaya devam eder.
İnşallah. <laughs> İnşallah.
Bedia Hanım, bu yemek düzeni nereden geliyor? Hiç sizin şekerle aranız mı yok?
Yok canım, yerim. Şekersiz olur mu? Dikkat edersin, fazla yemezsin. Muhafaza etmek için.
Ailede kim kısa boyluydu Bedia Hanım?
Annem, anneannem, annem.
Ha öyle mi?
Kısa boylular.
Sizin kaç ki boyunuz?
Ben ölçmedim ki hiç.
<laughs>
Ölçmedim hiç. Ne bileyim kaçsa.
Ama işte hani diyorlar ya, star olmak da öyle bir şey. Mesela hiç siz sahneye çıktığınızda hiç kimse sizi kısa boylu görmüyordur. Star ışığı da öyle bir şey işte.
İşte şey, kendine olan güvenden ileri geliyor.
Değil mi?
Güvenle çıkarsan sen div gözükürsün. Ben bir azari parça şey oyun oynayan çocuğu tanıdım. Benden küçüktü. Ama çıkıp oynadığı zaman ağzın açık kalırdı. Uçuyordu yerde. Ha işte bu. Sanat. Sanat oldu mu her şeyi siler. Onu sanat gözüyle görürsün artık.
Bedia Hanım, şimdilerde yeni yetişen neslin türkü dinlememesini neye bağlıyorsunuz?
Türkü dinliyorlar, dinleyen dinliyor. Bir güfteyi, bir türkünün güftesini inceleseler bir kitap kadar bilgi olduğunu anlayacaklar. Ama çok genç ayıldı bunu. Gençlerden çok ben mesaj alıyorum. Konuşuyorum, anlatıyorum onlara. Seven çok olacak. Bir anlasalar, bir güfteyi bir anlasalar,
Bir Neşet Ertaş dinleseler. <laughs>
bir anlasalar, bir güfteyi, bir türkünün bir güftesini bir incelesinler.
Neler anlatıyor değil mi?
Ah, neler anlatıyor.
Peki. Geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok keyifliydi. Çok sağ olun. Ayaklarınıza sağlık.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Sağ olun.
Mutlu oldum.
Sağ olun ben de.
Sağ olun. Sizi gördüm emek, mutlu oldum. Sağ olun.
Teşekkür ederim.